Neslihan Aksoy, İbrahim Hoca'nın canlı yayında dinliyordum. Aslan Yelesi'nin faydalarını anlatıyordu. Kullanın bir, kullanan birisinin hatırlamadığı şeyi hatırlar dedi. Benim kızım da çok unutkanlık başladı. Bir ay sonra ne yaptığını hatırlamıyordu. Ne kay ne kaybeder ki dedi. Sipariş verdik. Ormus Gold Aslan Yelesi ürünlerini altı aydır kullanıyor. Günde bir kapsül kullanmasına rağmen maşallah anne sanki, annesine söylüyor. Anne sanki beynime format atılmış gibi önceden hatırlamadığı artık hatırlıyor. Kullanmaya devam edeceğiz inşallah demiş.